AK Parti Hatay Milletvekili aday adayı Mehmet Dönmez, Karayılan'da düzenlenen aday tanıtım toplantısında yaptığı konuşmasında nasıl bir milletvekili görmek istediğini açıkladı.
Sayın milletvekili adaylarıma seslenmek istiyorum. Ben İskenderun'da milletvekili görmek istiyorum. Teşkilat seçilirken, ilçe başkanı seçilirken, ilçe yönetimi seçilirken acaba yarın bana tehdit oluşturur mu diye korkmayan bir milletvekili görmek istiyorum. Ben İskenderun'da milletvekili görmek istiyorum. İlçe yönetim kurulu üyelerini cenaze mangası, düğün mangası olarak görmeyen, onları bu memleketin yönetimine talip olmuş insanlar olarak gören bir milletvekili görmek istiyorum. Ben İskenderun'da milletvekili görmek istiyorum. Kadın kollarını sadece çat kapı ziyaretlerinde değil, onları bu memleketin yönetimine hak ettiği şekilde temsil edebilecek, gözlerinin içine bakıp, ellerini tutup, başım derdin nedir diye soracak bir milletvekili görmek istiyorum. Ben İskenderun'da milletvekili görmek istiyorum. Gençlik kollarını, bu teşkilatın siyasi hamallığını yapan gençlik kollarını sadece sokaklarda bayrak asan değil, bu teşkilatların geleceği olarak gören ve onları yetiştiren milletvekili görmek istiyorum. Ben İskenderun'da milletvekili görmek istiyorum. Yola çıktıklarını değil, yolda bulduklarına değil, yola çıktığı arkadaşlarına sahip çıkan milletvekili görmek istiyorum. Ben İskenderun'da milletvekili görmek istiyorum. Mahalle temsilcisinin sadece mahallesindeki cenazede elini sıkan değil, telefon açıp işi düştüğünde derdini çözemese bile yüreğini ortaya koyan milletvekili görmek istiyorum.